Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikte Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri ve maç öncesinde yaşanan son yaşananları aktarmaya çalışacağız. İzleyicilerimizin sorularını da cevaplandıracağız ama öncesinde hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren. Artık sayılı saatler kaldı. Çok az zaman kaldı. Kadro şekillenmeye başladı. Hatta Okan Buruk'un kafasındaki kadro da muhtemelen artık oturmuştur diye düşünüyoruz ve hayaldi gerçek oldu dedik. Neyin hayaliydi bu? Bundan 2 sene önce ligi 11. sırada, alt sıralarda bitiren Galatasaray o günlerde hayal ettiği tabloya bugün erişti. Ve Şampiyonlar Ligi kapıya geldi ve Galatasaray o Şampiyonlar Ligi müziğini çaldırmaya çok yakın. Erden Timur'un transferle alakalı yaptığı açıklamaları hatırlarsan demişti ki oyuncular transfer yaparken geçtiğimiz sezon bir önceki yılın tablosunu bizim önümüze getiriyorlardı ve ne oldu o zaman diye soruyorlardı. Bugün gelinen noktada ise geçen sezonki oyun ve bu seneki Şampiyonlar Ligi tablosu Galatasaray'ı çok daha parlak günler bekliyor diyebiliriz Ceren. Çünkü Devler Ligi arenasında oynayacağınız her maç normal ligde oynadığınız karşılaşmaya göre belki 10, belki 20 kat daha fazla izleyenin karşısına çıkacak bir mücadele olacağı için de oyuncuların vitrini açısından çok kıymetli bir tablo olacak. Tabii vitrin diyoruz. Kimler bu vitrinde? Ondan da bahsetmek lazım. Nelsson için Galatasaray teklif bekliyor biliyorsun. Yani teklif geldiği zaman satacak ama o teklif tabii ki de 20 milyon baremin üstünde olması gerekiyor. Devre arasında böyle bir stoper transferi gerçekleşebilir. Bu teklifin gelmesi için Şampiyonlar Ligi çok büyük bir viraj. Ek olarak kim ne derse desin Icardi. Yani bugün 3 yıllık bir kontrat. Yani 2+1'ler, 1+2, yani iyi bir kontrat yaptı Galatasaray Icardi ile. Peki hedef ne? 3 yıl boyunca Galatasaray kadrosunda Icardi tutmak mı? Yoksa gol kralı çıkartıp Şampiyonlar Ligi'nde mükemmel işler yaptırıp devasa paralara bir Suudi pazarına satmak mı? Biraz bu gibi gözüküyor. O yüzden de bu vitrin maçlar Icardi gibi, işte Tete gibi, işte satmayı planladığınız, ileride satıp büyük paralar kazanmak isteyeceğiniz oyuncular için çok büyük bir viraj durumunda sevgili Ceren.
Evet, aslında dediğiniz gibi izleyicilerimizin de sorularını bu noktada ekrana getirmek istiyorum. Sevgili Hikmet Diler demiş ki, Bayern Münih Manchester United maçı berabere kalırsa Galatasaray için moral olur mu diye sormuş sorusunu. Biz de şunu söylemiş olalım. Aslında Kopenhag sınavı Galatasaray'ın Aslında en garanti görebileceği, belki de yola başlarkenki arkasına koyabileceği net bir 3 puan olarak bakabiliriz. Şu an için kazanmasını beklediğimiz en net maç bu diyebiliriz. Çünkü hem kendi evinde oynuyor, hem taraftar arkasında, hem de Galatasaray'ın gerçekten güçlü bir kadrosu da var. Okan Buruk'la birlikte bence bu sınavda bugün başarılı olacaklar, içimden birisi öyle söylüyor. Siz neler söylersiniz?
Yani Hikmet Bey'in yorumuna şöyle moral mi olur, motivasyonsuzluk mu olur bilemedim Hikmet Bey. Sebebi de şu. Beklenti ne yönde? United'ın puan alması mı gerçekten? Yani birincisi şu. Bayern Münih'in bu gruptan çıkmaması devasa bir sürpriz olur. Lider çıkmaması hatta. Bayern Münih bütün maçlarını almaya aday bir takım. O yüzden Galatasaray'ın gruptan çıkma konusundaki rakibi Manchester United. Yani United ne kadar az puan toplarsa Galatasaray için o kadar büyük avantaj olacak. O yüzden mümkünse bugün saat 22'de başlayacak mücadelede Bayern Münih Manchester United'ı geçsin. Yani burada United'ın puan alması Galatasaray için moral değil, motivasyon kaybına dönüşebilir. Çünkü Galatasaray Kopenhag'a geçecek bence. Oradan hedeflediği şey Bayern Münih'le birlikte ilk haftayı ilk sırada tamamlamak gibi gözüküyor.
Tabii kazanmak için bazı kriterlerin de sağlanması gerekiyor. Gerçekten oyuncuların tam anlamıyla hazır ve odaklanmış olması gerekiyor maça. Oyuncu değişiklikleri bu noktada önemli. Okan Buruk'un oyuncu değişikliklerinden de bahsedelim isterseniz ki bugün Zaha'nın ilk 11'de ya kadroda olacağını biliyoruz ama ilk 11 ihtimali de var. Zaha da Galatasaray'da en çok ses getiren isimlerden bir tanesiydi. Performans da ciddi anlamda merak ediliyor. Çünkü uzun bir süre bulamamıştı, dinlendiriliyordu. En top formundayken oynatılmak isteniyordu. Bugün de ciddi anlamda önemli bir maç var ve Zaha'yı izleme şansımız da var. Neler söylersiniz? Böyle riskli rotasyon olarak mı görürsünüz bunu, yoksa sizin için Zaha'nın sahada olması gerekiyor mu?
Nerede oynatacağınıza bağlı değişir. Ben Kerem Aktürkoğlu'nun yerine oynatılması planlanıyorsa ilk 11'de olmasını beklemiyorum. Kerem bu kadar iyi bir sezon başlangıcı yapmışken, Samsunspor maçındaki performansı da ortadayken burada Kerem'i keseyim, ben oraya Zaha'yı yerleştireyim fikri bana çok doğru gelmiyor. Çünkü takım ezberi yok oyuncunun. Antrenmanlarda ne kadar iyi onu da henüz kestiremiyoruz ama tabii ki uzun bir sakatlık döneminden döndü. Fiziken ne kadar Kopenhag karşısında, Kopenhag'ın sağ beki karşısında etkili olabilir? Bu da başka bir soru işareti. Bu yüzden ben Okan Hoca'nın Zaha'yı ilk 11'e almasını şu an beklemiyorum. Bu ilk 11 Kerem Aktürk olacaktır. Kalede Muslera olur. Sağda Boey, stoperlerde Abdülkerim Nelsson, diğer tarafta Angelino, önde Kerem Demirbay, onun yanında Torreira. Ön tarafta Ziyech sağda olabilir. Merkezde Mertens, solda Kerem Aktürkoğlu, ileride Icardi. Bir ihtimalde Tete ilk 11'de, Mertens kulübede, Hakim Ziyech de 10 numara pozisyonunda. Bu da başka bir tandem. Yani iki ihtimal var bu kadroda. Sanchez'in de ilk 11'de olmasını beklemiyoruz. Onu da ifade edebilirim. Abdülkerim Nelson ikilisi sahada olacak.
Evet, aslında tam siz muhtemel 11'i, tahmini 11'inizi söylerken bir izleyicimiz de Onur Sürmelioğlu demiş ki iyi yayınlar diliyorum. Sizce Galatasaray üçlü orta saha oyunu nasıl olur? Torreira, Kerem Demirbay, Oliveira. Ben açıkçası Oliveira'yı beklemiyorum. Çünkü son maçlarda forma şansı bulamaması ve Okan Hoca'nın muhtemel ki tercihiydi ve belki de antrenmanlara göre, belki de oyuncunun şu anki motivasyonuna göre değerlendirerek bir karar veriyor. Ama ben bugün de oynatılacağını düşünmüyorum. Size sormuş olayım, nasıl bir orta saha bekliyorsunuz?
Yani son maçtaki planlamaya bakarsak Kerem Demirbay oyundan çıktı. Ndombele girdi ve Sergio Oliveira tercih edilmedi. Yani bugün de hocanın bir maç sonra gidip Oliveira'yı ilk 11 atmasını beklemiyorum. Ve üstelik merkezi siz Torreira, Kerem Demirbay, Oliveira üçlüsüyle kurarsanız önden birini eksiltmeniz lazım. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu mu keseceksin? Geçen maçın iyilerinden olan Mertens'i mi keseceksin? Hakim Ziyech'i mi keseceksin? Kimi kesersin? Ben kimseyi kesemiyorum. Arkaya gel. Diyelim ki üçlü oynattı hoca. Üçlü oynatıyor. Önünü biraz daha böyle 3-5-2 falan gibi yapıyor desek. Burada da yine üçlü oynamadığı için riske girmiş olacak. Buna da çok gireceğini zannetmiyorum. Yani Galatasaray bu kadrosu aynı anda üçlü merkez orta sahayı kaldırabilecek bir kadro değil. Bir. İkincisi, neden üçlü merkez oynasın? Evinde kazanmak zorunda olduğun ve görece olarak diğer takımlara göre daha zayıf olan bir Kopenhag'la oynuyorsan bu maçı kazanmaya yönelik bir kadro kurman lazım. Bu da Torreira, Kerem Demirbay, Oliveira'dan çıkmıyor. Bu maç eğer beraberlik maçı olsaydı, ben 0-0 oynuyorum arkadaş denseydi evet buna katılırdım. Ama siz 0-0 oynamıyorsunuz. O yüzden üçlü merkez biraz fazla gibi gözüküyor.
Bir de üçlü savunmadan bahsettiniz böyle bir tercih olursa senaryosunda. Angelino'dan da bahsedelim dilerseniz. Çünkü zaman zaman performansı eleştiriliyor. Galatasaray'ın belki de kendi yarı alanında en çok pozisyon bulunan taraf da sol taraf oluyor genelde. Angelino'nun hem boy dezavantajı hem de koşu noktasında belki zaman zaman geriye dönmekte geç kalabiliyor. Angelino tercihini edeceğini söylemiştiniz. Angelino'nun tercih edilmesini doğru buluyor musunuz ki siz bazen yorumlarınızda da bahsediyorsunuz Kazımcan'ın eksiği yok Angelino'dan tarzında. Neler söylersiniz bu noktada?
Yani Kazım'ın, yani Angelino eğer böyle devam ederse evet Kazım'ın formayı alır. Hatta Angelino'nun dünkü basın açıklamasını hatırlayalım. Dedi ki Kerem Demirbay ile henüz bir uyumu tam olarak yakalayamadık mealinde bir açıklama yaptı. Bunun en büyük sebebi şu. Angelino son 3 sezonunu üçlü savunma oynadı. Kerem Demirbay da 10 numara oynadı.
Şimdi asıl numarası 10 olan bir oyuncuyu merkezde oynatıyorsunuz. Orijini üçlü savunma olan bir, hatta kanat bek oynayan bir oyuncuyu da bekte oynatıyorsunuz dörtlüde. Bir kere bu sistemde bir problem var. Bir. İki, normalde bu anlayışta Angelino ileriye çıktığında merkezde oynayan oyuncu her kimse Angelino'nun kademesine girip oradaki boşluğu kapatması gerekiyor. Fakat Kerem Demirbay savunma özellikleri zayıf, asıl mevki dediğim gibi 10 numara olan bir oyuncu olduğu zaman adam kafasında şunu belki de düşünüyor. Angelino yere gidince ben niye geriye gidiyorum? Asıl ileriye gitmesi gereken o yani. Bek oyuncusu ileriye çıktı diye 10 numara oynaması gereken adam stopere geçer mi? Ya da beke geçer mi? Geçmiyor da zaten. Geçmediği zaman da Angelino ileriye gidiyor. Geçmiş olsun, arkada 40 metre kimse yok. O bölgeye atılan toplar tehlikeli atak. Bunu çözmesi lazım Galatasaray'ın. Ve bunu bu arada muhtemelen Kopenhag da çok iyi değerlendirecek. Kopenhag bu konuda ben tedbirli olacağını ve bu konuda bir zaafı iyi değerlendirmeyi iyi düşüneceğini zannediyorum.
Peki o zaman lig içerisinde belki de daha çok Kazımcan'ı göreceğiz de diyebiliriz. Hem yerli kuralı sebebiyle hem de belki de forma yarışında etkili bir rekabet izleyebileceğiz diyebiliriz. Hayri Bey'in bir sorusu var. O da demiş ki merhaba, Kerem Aktürkoğlu'nun defansif eksikleriyle Avrupa'da üst düzey bir takıma transferini çok zor görüyorum. Tek yönlü oynuyor bence. Taner Bey yorumunuz nedir diye sormuş.
Evet, Kerem'in savunmayla alakalı çok büyük bir aksiyonu yok. Bunu kabul edelim. Ve Kerem üst düzey bir takıma gider mi kısmında Kerem'in önüne engel koyan nokta top kayıplarıydı. Yani geçtiğimiz sezonlarda Kerem Avrupa'da bazı takımların listesine girmiş ama ayağındaki topu kullanma, o top kayıplarının fazlalığı savunma yönünde problemler yarattığı düşüncesiyle transferleri biraz taça çıkmıştı. Bunu geçtiğimiz sezon Kerem çözdü. Ayağında daha rahat top tutan, daha az top kaybeden ve pozisyon hatası daha az yapan bir Kerem. Baktığımız zaman aslında savunma özelliğini biraz geliştirmiş oluyor. Savunmacı dediğimiz zaman tabii ki sadece karşılayan, müdafaa eden değil, top ayağındayken de savunmayı rahatlatan bir oyun oynuyor muydu? Evet, geçtiğimiz sezon oynadı. Peki bu oyunu savunmaya yönelik doğrudan geriye gelen, orada mücadele eden bir adam olarak oynamadığı zaman Avrupa'da üst düzey bir takıma gidemez mi tezini ben doğrulayamıyorum. Yani böyle bir done yok elimde. Adam belki de böyle birini arıyor. Bu da olabilir.
Peki, bu arada izleyicilerimize hatırlatalım. Yayınımızı beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın. İzleyicimizin başka bir sorusu demiş ki 4 ay oynamayan bir oyuncuyu bir Samsun seviyesiyle Şampiyonlar Ligi'ne atarsan adamı harcarsın, harcanır demiş. Hakim Ziyech için bahsediyor. Biz belki müjde olarak zaman zaman yayınlarımızda bahsettiğimizde Hakim Ziyech'in sahalara dönmesiydi ki Samsunspor maçında da çok iyi bir asist yapmıştı. Hakim Ziyech ve Zaha hep tartışılan isimlerden bir tanesi, oynayacak mı oynamayacak mı diye. Bugün için siz Hakim Ziyech'i sahada bekliyor musunuz ve izleyicimizin yorumuna katılıyor musunuz? Samsunspor seviyesinde mi iyiydi sadece Ziyech?
Yani sadece ben beklemiyorum aslında. Galatasaray muhabiri dostlarımız da, arkadaşlarımız da yaptıkları haberlerde Ziyech'i ilk 11'e yazıyorlar. Okan Hoca antrenmanlarda Ziyech'i 11'de planladığını zaten belli etti. Tabii Samsun seviyesiyle ölçümleyemeyiz. Bu doğru. Çok net. Yani Samsunspor, Kopenhag yan yana koyduğumuz zaman aynı seviye değil. Bunu kabul etmemiz lazım. Zaten burada bizim çıkarımımız da biraz Okan Hoca'nın oyuncuyla alakalı bakışıyla ilgili. Yani Okan Hoca Samsun maçını oynattı ama bir de antrenmanlarda oyuncu ilk 11'e yakın oynatmasından dolayı da biz Ziyech'in ilk 11'de olacağını artık iyiden iyiye tahmin edebiliyoruz. Ama hazır değilse de zaten Okan Hoca hazır olmayan bir oyuncuyu sahaya sürmeyeceğini Ndombele açıklamasıyla belirtti zaten. Demişti ki daha çalışması lazım dedi ki Ndombele'yi de Samsun maçının sonlarında ancak oyuna aldı. Yani hazır değilse Okan Hoca oyuncuyu mutlaka testleyip doğru sonucu bulup hazır olmadığını ortaya koyar ve ona göre sahada süre verir.
Peki hemen bir başka soruya geçiyorum o zaman. Uğur Bey demiş ki benim tek sorum Tete. İlk 11'de mi? Hiç beğenmiyorum, sizce de haklı değil miyim diye sormuş. Aslında büyük umutlarla transfer edilmiş bir oyuncuydu. Ben de size sormuş olayım, potansiyelini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok erken diye düşünüyorum. Uğur Bey'e katılıyorum. Şu ana kadar performans tam anlamıyla veremedi. Fakat yetersizdir, olmaz bu adamdan çok genç daha. 22-23 yaşlarında. Yani ne yapacağını şu anda öngöremiyorum. Çok farklı noktalara da çıkabilir. Geldiği gibi gidebilir de. Zaten Okan Hoca da böyle illa da oynayacak deseydi Tete'yi çıkartmazdı Samsun maçında. Yani bazen hoca da performansını beğenmediği oyuncu doğal olarak kenara alıyor. Tete de bunlardan bir tanesi. Şu ana kadar 100 üstünden bence 50 Tete. Ama bundan sonra ne yapar? Yavaş yavaş onları da göreceğiz. Ama bu kadroda bu akşam oynanacak maçta dediğim gibi kimi Galatasaray muhabiri dostlarımız Tete'yi kenarda bırakıp onun yerine Hakim'i yazmış durumda.
Hemen bir başka izleyicimizin sorusuna geçiyorum. Muhammed Sarı demiş ki Taner Bey, Zaha özellikle dakika 70'ten sonra açık alanlarda ve kapalı savunmaya karşı çok iyi. Yeni Okan, yani Okan Hoca'nın önemli silahı ileride 11'e girecektir demiş. Biz belki bugün de izleyeceğiz ama sizin bu yoruma cevabınız nedir?
Yani katılıyorum. Biz Zaha'yı ilk 11'de görürüz. Ama bu çok ne kadar zaman alır bilmiyorum. Ama şu anki formuyla dediğim gibi bu ilk 11'e Kerem varken girmesi biraz zor olabilir ama bir yerden sonra Kerem'in istikrarı bozulduğunda Zaha orayı destekleyecektir.
Bu arada Galatasaray eğer Kopenhag mücadelesinden galibiyetle ayrılırsa 2.8 milyon euroluk bir gelirin 1 milyon eurosunu futbolculara dağıtma kararı alınmış. Bu da hem motivasyon açısından tabii ki Galatasaray'ın en önemli motivasyonu Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkmak ama tabii ki zaman zaman böyle ufak bonuslar da çok iyi oluyor. Neler söylersiniz bununla?
Yani olması gereken. Burada ödenecek rakam kazanılacak paranın 3'te 1'i. Bu 3'te 1'lik rakamın üstüne Galatasaray bir de yayın pastasından pay alacak. Artı maç günü gelir elde edecek. Yani Galatasaray için yaklaşık 150 milyon TL'lik bir piyasadan bahsediyoruz. Galatasaray bu 150 milyon TL'nin takribi 30 milyon TL'sini, %20'sini oyunculara veriyor. %80'i Galatasaray'ın kasasına kalıyor. Hakkaniyetli, doğru, olması gereken bir şey Ceren. Evet Ceren, soruları bence güzel cevapladık. İzleyenlerin yoğun ilgisi var ve bizim yayınlarımız devam edecek bir taraftan da. Eklemek istediğin detaylar yoksa yavaş yavaş yayınımızı da kapatabiliriz.
Evet, bu akşam zaten çok önemli bir sahne. Galatasaray Şampiyonlar Ligi müziğini bir kez daha Rams Park'ta duymamızı sağlayacak. İzleyicilerimizin de sorularını hemen hemen cevaplamaya çalıştık. Zaten akşamki maçı da hep birlikte takip ediyor olacağız ve stat'tan da videolar paylaşmaya devam edeceğiz Futbol Plus ekranlarında. İzleyicilerimize çok teşekkür edelim. Yayınımızı beğenmeyi unutmasınlar ve skor tahminlerini de lütfen bu yayının ardından videonun altına bırakmayı unutmasınlar. Hoşça kalın diyelim. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteydik. Gün içerisinde canlı yayınlarımız devam edecek. Futbol Plus'tan ayrılmayın.